Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Akbank hissesi üzerinde dolar bazlı nasıl karlı bir trading stratejisi kurgulayabiliriz? Hep birlikte bunu inceleyeceğiz. Öncelikle gördüğümüz grafik Akbank'ın dolar bazlı fiyatı. Burada stratejinin detaylarına bakacak olursak, strateji yaklaşık son beş yılda yüzde doksan yedi kazandırmış ve toplam otuz iki trade gerçekleşmiş ve bunların yüzde altmış altısı yaklaşık karla kapanmış. Ee, kazanç katsayısı yaklaşık iki buçuk, yani ortalama bir, e, trade'den bir dolar kaybederken ortalama bir trade'den yaklaşık, e, iki buçuk, e, kazanırken de iki buçuk dolar kazanmışız ortalama ve ortalama net yüzde üç dolar bazında bir kar elde etmişiz. beş mumda, bu günlük mumlar bu arada, yani beş gün, e, beş borsa günü yaklaşık bir hafta yapıyor. Bir haftada böyle bir kazanç, e, gibi düşünebiliriz. Şimdi burada stratejinin detaylarına, e, inmek istersek dolar bazlı grafiği açtık tabii, e, fiyatını T L, e, bazlı noktalara göre alım satım yapmıyoruz. Stratejinin detayları şu şekilde, hep birlikte bakalım. Bu Ultimate Strateji uzman data indikatöründe burada minimum maksimum band indikatörü kısmına giriyoruz. Buradan, e, bantları göster dedikten sonra buradan yirmi bir gün, burada günlük mumlar, yirmi bir, e, mum diyorum. Geriye doğru, e, yirmi bir mum bak. Bu da yaklaşık borsada, e, bir ayı simgeliyor. Bir ayda yaklaşık yirmi bir borsa günü var. Ve diyorum ki, e, şu minimum ve maksimum fiyatlar, e, en tepe noktadan, maksimum fiyattan yüzde yirmi beş dolar bazında düşerse, yirmi beş yazıyorum, e, yüzde yirmi beş dolar bazında düşerse al diyorum. Gir. Buy max condition. Tabii en tepeden demiyorum. Burada şeyleri var, açıklamaları, Türkçeleri, e, merak etmeyin. Erişebilirsiniz zaten, kendiniz de inceleyebilirsiniz. Aşağıda mevcut. E, burada en tepe noktadan, e, yüzde yirmi beş düşerse dedim. E, al dedim. Şu yirmi beşi yazdım. Ve işte bir kar noktası koydum, e, satarken de. Dolar bazında işte yüzde dört veya üzeri kâra, e, erişirse sat dedim. E, bu yüzde dördün çok daha üstünde olabiliyor tabii. Bazen arka arkaya kapanışlar, e, yapıyor tavan tavan. E, ya da zaten sinyal, e, bu hedef gerçekleştikten sonra olduğu için bir sonraki günde açılışta daha yüksek bir değer olabiliyor tabii. E, burada belirlediğimiz, e, tetiklenme koşulu yüzde dört, e, kar al seviyesi. Dola-, dolar bazında ama T L bazında belki yüzde on beştir. Fiyatı bilmiyoruz. Dolar bazındaki şey bu. E, çıkış pozisyonumuzsa işler kötüye giderse, e, diye. Stop loss olarak indikatör bazlı stop loss kullandık burada ve, e, Seçtiğimiz koşulsa bearish engulfing candle, yani e, ayı, ayılaşan ayı yutan mum. Ne demek bu? Bir önceki yeşil mumdan daha büyük bir kırmızı mum yanarsa pozisyondan çık. Yani piyasa ayılaşırsa, düşüşe geçerse pozisyonu kapat. Burada da e, saat aralıkları, tarih aralığı iki bin on sekizin başlangıcından şu ana kadarki süreç. Burada da girip baktığınızda dolar bazlı grafikte zaten belli bir bant aralığında gidip geldiğini, e, görebiliyorsunuz fiyatın. Normal T L grafiğine göre baktığınızda Akbank hissesinin daha düzenli bir, e, yapı var. Tabii dolar bazında çok fazla, e, büyük değişiklikler olmuyor e, genelde uzun vadede baktığımızda. Peki bu stratejinin normal alt tut performansına ona bakalım. E, getiriyi alt tut deseydik, hiçbir şey yapmasaydık yaklaşık yüzde yedi küsür dolar bazlı bir getiri sağlayacaktı. Bu şekilde yüzde doksan yedi, e, bir dolar bazlı getiri sağlamış. Peki bunu nasıl kurgulayacağız, nasıl yapacağız? Bu kısmı önemli. E, ona, e, dikkatli bir şekilde, e, incelemenizi istiyorum burayı, dinlemenizi istiyorum. E, burada bu grafiği öncelikle şu şekilde yaparsak, şimdi burada U S D dersek, seçersek dolar bazlı grafiği burada görebiliriz. Hiçbir şey yapmadan zaten. Fakat burada alarm, e, kurmak istediğimizde, e, TradingView buna izin vermiyor. Yani direkt para birimini çevir, e, olarak Türk lirasını dolara çevirdiğinde alarm kuramıyoruz. Yani ben nereden bileceğim en tepe noktasından yüzde yirmi beş düştüğünü? Bunun alarmı oluştural-, oluşturulamıyor bu şekilde. E, direkt şuradan para birimine değiştirirseniz. Biz bunu şu şekilde yapıyoruz. Burada, e, Akbank'ı seçiyorsunuz öncelikle. Sonrasında da, e, U S, e, slash bölü, e, U S D T R Y dediğinizde, e, ve Enter dediğinizde, e, bu şekilde dolar bazlı grafiğini seçebilmiş oluyorsunuz. Yani öncelikle normal bir Akbank'ı seçin hiçbir şey yapmadan. Sonra bölü, e, deyin. Sonra U S D T R'ye yazın. Çıkan, e, seçeneklerden zaten seçtiğinizde Enter'a bastığınızda aynı şey çıkıyor, grafik çıkıyor. Peki bunun, e, olayı ne olmuş oluyor? Bu şekilde, e, bölümlü yaptığımız için, e, TradingView alarm kurmamıza, stratejimize, uygulamamıza izin veriyor. Buradan, e, biz Ultimate stratejiyi seçtiğimizde bu ayarladığımız koşul çalışmış oluyor ve en tepe noktadan son bir ayın, yani bu, bunu siz kendiniz farklı zaman dilimi de belirleyebilirsiniz. Son bir yılda olabilir, farklı zaman dilimleri de olabilir. Neyse, yani daha iyi optimize stratejiler de üretebilirsiniz. Bu, yani alın bunu uygulayın bu hisse senedinde diye bunu anlatmıyoruz. Ee, kendiniz bakın, test edin hangi, e, hisselerde farklı koşullar daha mantıklı geliyor olabilir. E, bunu kurguladığınızda alarmı, e, otomatik olarak En tepe fiyattan son otuz gün içinde mesela bu örnekte yüzde yirmi beş aşağıya düşerse, dolar bazlı bir düşüş yaşanırsa alarm, e, çalmış olacak. Ya da siz burada yine en dip fiyata ulaşırsa alarm, e, çalsın da diyebilirsiniz. Ya da en dip fiyattan yüzde yirmi daha da düşerse öyle alarm çalsın diyebilirsiniz. E, istediğiniz gibi kurgulayabilirsiniz. Bu şekilde alarm kurabiliyorsunuz. E, belirttiğim gibi. Burada stratejinin işlem listesine bakacak olursak burada karları görüyorsunuz. E, aşağıya doğru hızlıca şöyle bir bakalım. Şurada da alçalmalara bakın. Yani dolar bazlı en fazla ne kadar düşüyormuş. Şöyle bir kayıplı senaryolara bak baktığımızda yüzde beşi görüyorum burada. İşte, e, yüzde altı var. Burada yüzde altı kaybetmişiz. Mesela yüzde yirmi dolar bazlı bir kayıp var, e, burada. Yani yüzde yirmi dolar bazında düşerse, e, al, bir daha al da denebilir maliyeti düşürmek için. Tabii bu, e, sizin kendinizin analiz etmesi gerekiyor. E, incelemeniz gerekiyor. İşte yüzde dokuz, e, küsür düşmüş. Alçalma yüzde on bir küsür düşmüş. Burada yüzde on yedi var. Yani bu şekilde, e, yüzde on beş falan gidiyor. En dip fiyatlardan, e, buraya kadar geliyor. Umarım her kısmı açıklım-, açıklayabilmişimdir. Aklınıza takılan, e, kısımlar varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Özetle bu stratejiyi bu şekilde kurduk. Ha, şimdi önemli bir konu. Ben bunu nasıl, e, dolar bazlı bu kazancı elde edeceğim diye merak ediyorsanız öncelikle buradaki tüm alım satımlarda, e, işlemleriniz tabii, e, bekleme durumunda dolar olması lazım para biriminiz. Yani ne demek istiyorum? Dor-, e, borsada işte, e, şu an bunu en iyi nasıl uygulayabilirsiniz? E, Borsa İstanbul'da gram altın var. E, pardon, darphane altın var. İşte, e, dolara bağlı endeksli bir, e, enstrüman olmuş oluyor. Onu aldığınızda, e, hızlı bir şekilde ko-, e, vergisiz, e, vergiden muaf bir şekilde T L'ye geçebiliyorsunuz. Örneğin burada bekliyoruz tabii, e, gram altında veya dolarda bekliyoruz diyelim. Ondan sonra alım koşulu geldi. Alım koşulu geldiğinde, e, T L'ye geçip alımımızı yapıp sonrasında, e, satım koşulu gelince sattığımızda elimize Türk lirası geçiyor. Akbank hissesine tabii gerçekte, e, baktığımızda o Türk lirasıyla tekrar, e, altın alıp, darphane altın alıp ya da dolar, e, alabiliriz. Tabii dolar alırsak makas daha fazla, bu karlar düşecektir. E, fakat darphane altın aldığımızda, e, beklememizi hızlı bir şekilde dönüşü T L'den, e, dolara geçirebilmiş oluyoruz. Bu şekilde hızlı bir geçiş sağ-, e, sağlayabiliyoruz. Yine de bu doksan, e, tabii ki alım satım komisyonları olacak, aradaki, e, kayıplar olacak.
E, hisseyi aldık diyelim burada mesela. Özetle şöyle uygulama yaptık. E, burada yani yirmi iki Mayıs'ta aldık hisseyi. Almadan önce dolardaydık ya da işte, e, altındaydık, darphane altındaydık. Sonra alım koşulu gerçekleşince doları ya da altını bozduk. E, Türk lirasına geçtik. Türk lirasıyla Akbank hissesini aldık. Sonra burada Akbank hissesini sattık. Satınca elimize Türk lirası geçmiş oldu doğal olarak. O Türk lirasıyla tekrar, e, altın almış olduk borsadan hızlı bir şekilde. Bu şekilde pozisyonumuzu koruduk. E, hız, çünkü sattığımızda hisseyi T L'ye geçmiş oluyoruz. Sonra tekrar, e, koruma amaçlı, e, şey yapmamız gerekiyor. E, eğer dolar bazlı kazancımızı korumak istiyorsak dolar bazlı bir enstrümana geçmemiz gerekiyor. Ya da ikinci alternatif olarak söylemem gerekirse VİOP'ta işlem, e, yapabilirsiniz. Dolar, e, teminatla, e, çoğunu dolar teminat yapıp minimum T L gereksinimini sağlayıp Akbank hissesinde, e, long pozisyonu açabilirsiniz. Orada da, e, bu şekilde dolar bazlı kazanç sağlanmış olur. Tabii ki bunun hepsini sağlayamayız. Bu alım satımlar, kayıplar olacak. Yani yüzde seksen bile olsa, yüzde yetmiş beş bile olsa, e, şuradaki alt tuttan daha iyidir. Çünkü yani biliyorsunuz bu, e, T L'ye endeksli hisseler uzun vadede beş yıllık periyotta, on yıllık periyotta dolar bazında maalesef çok iyi, e, performans sağlamıyor ortalaması. E, birkaç yıl içerisinde iyi sonuç getirebiliyor fakat uzun periyotta aynı karlılığı maalesef, e, sağlamıyor. O yüzden bu şekilde spot olarak merak eden arkadaşlarımız için hep VİOP'ta anlatıyoruz bunu daha kolay bir şekilde yapabilmeyi. E, fakat ben işte VİOP falan bilmiyorum, yani long short normal ben hisse alıp satacağım. Bunu Borsa İstanbul'da, e, spot hissede nasıl yaparım diye dolar bazlı, e, kazancımı arttırabilirim hisselerde diye, e, çok soru geldi. Onun üzerine böyle bir, e, deneme test yapmış olduk. Bu şekilde sonuçlar fena değil. Siz de kendiniz inceleyebilirsiniz. E, umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda, eğitim videomuzda tekrar görüşmek üzere. Başarılı trade'ler.